Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir F P S arttırma videosuna hoş geldiniz. Aslında ben bu videoyu aylar öncesinden çekmiştim. Fakat bir türlü yayınlayamamışım. Yaklaşık beş buçuk ay önce zaten ben böyle bir video çekmişim arkadaşlar. Fakat eskiden şöyle kanalda gizli videolara falan bakarken gördüm ki, e, ben çektiğim bir video yayınlamamışım ve bunlardan bir tanesi de F P S arttırma videosu. Onun için şöyle güzel bir F P S arttırma videosuyla karşınızda olacağım bugün. Birkaç aşamamız olacak, zaten onu da videomuzun, e, ilerletme çubuğundan takip edebilirsiniz sizler de. İlk olarak ilk aşamamızla başlayabiliriz tabii ki. Arkadaşlar şimdi M T A San Andreas'ın dosya konumunu açıyoruz. Burada Mods kısmı var, Deathmatch kısmı var. Giriyorsunuz Mods, Deathmatch ve Resources diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz bunlar, bunların hepsi, e, M T A'da, e, işte girdiğiniz in sunucunun megabyte arkadaşlar. Megabyte böyle dolduruyor, dolduruyor. Tüm artık skinler olur, sistemleriydi, modlarıydı, araba moduydu, sadece artıydı, curtuydu derken buraya dolduruyor abi. Bunları temizlememiz lazım ki yüksek F P S alalım. C T R L A atıyoruz ve del atıyoruz arkadaşlar. Her sizler de benimle beraber yapabilirsiniz bu aşamaları bu arada. Ve burada, e, bunlar Gigabyte da temizleyecektir. M T A yani bu kadar fazla yer kaplıyor. Bunun da bilginiz olsun. Hiç temizlemediyseniz hele çok fazla yer kaplayacaktır. O, onu da bayağı temizleyebilirsiniz. Tabii sık sık sunuculara girip çıkıyorsanız. Öyle bir olay var abi. Hani mutlaka bir, bir gigabyte falan temizlemiş olursunuz diye düşünüyorum. En az iki üç sunucudan fazlasına girdiyseniz. Evet, aşama iki geçtik arkadaşlar. Bilgisayarınızda aktif olarak oyun modu seçeneği var arkadaşlar. Oyun modu yazarsanız direkt bu seçenek aktif olacak. Şimdi oyun modunu kapatırsanız oyunlardaki F P S'iniz tabi düşecektir. Bu Valorant, LoL, ee, tabi LoL oynamadım ama Valorant'tan örnek vereyim. Valorant için, ne bileyim G T A beş için, beş M için de gerekli bir şey. Bu her zaman açıkta kalsın arkadaşlar. Oyuna girmeseniz bile bu açıkta kalsın. Eğer sizde kapalıysa açığa alın. F P S artışı göreceksiniz. Evet arkadaşlar, aşama üçte bizi şöyle bir olay bekliyor. Arama çubuğunuza geliyorsunuz ve görünüm yazıyorsunuz. Böyle yazarsanız Windows'un görünümünü ve performansını ayarla çıkacaktır. Bunu açıyoruz abicim. Şimdi bunu açtık, ekranımıza geldi. Bu da en iyi performans için ayarla yazarsanız, tabii şu an kaydetmedik ama bunlar gördüğünüz gibi tüm tikleri kaldırıyor. Özel derseniz kendiniz ayarlayabilirsiniz. En iyi görünüm için derseniz hepsini aktif eder ve bu F P S'inizi düşüren kısım olur. En iyi performans derseniz işte bu F P S'inizin tavan yapacağı olaydır. Gameloop'ta oyun açarken benim P U B G'de oyunum çok kasıyordu. Ve gerçekten ben bu olayla beraber P U B G'de otuz F P S alırken bilgisayarımdan yetmiş F P S almaya başladım. Ve bu ayarlar sürekli açık olduğu zaman bunu yaşıyordum. Ama kapattığım zaman, adam gördüğüm zaman takılmalar oluyordu. Hani her an pat, bilgisayar patlayacak duruma geliyordu. Ben bu şekilde bu sorunu çözdüm. Şimdi uygula diyorum göstermek anlamında. Şu an yazılar pikselleşmiştir. Gördüğünüz gibi yazılar pikselleşmiştir.
Bu mesela şu dosyaların ikonlarına falan bakın. Gitmiştir. Mesela sadece dosyanın içeriği gözükür. Açtığınız zaman da işte pikselle devam eder. Şimdi bundan kaynaklı zaten bu F P S artışı. Mesela şunun hızlılığına bir bakın. Yani az önceki hızlılıkta yani eser yok şu anda. Yani taşımadan taşıyınca taşıyarak götürüyordu. Taşımadan götürmüyor mesela. Hani öyle farklı olaylarımız var. Şimdi ben bunu bu şekilde yapmayacağım ama şu anlık en iyi görünüm için ayarla deyip eski haline getireceğim arkadaşlar ben. Şimdi birkaç da oyun için özelliklerimiz var. Oyun içine tabii ki de girelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuzdayız. Burada ayarlar kısmı var, görüyorsunuz. Tıkladım. Ayarlar kısmına geldikten sonra birkaç tane de bildiğim bazı şeyleri söyleyeyim sizlere. Discord'da, Discord'da durum kısmınızda herhangi bir roleplay sunucusunda mesela örnek vermek gerekirse Life Roleplay'de oynuyorsunuz. Life Roleplay'de oynuyor seçeneğinin çıkması için şu kısmı etkinleştirmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Da aydın maydı bir şeyler sorup durur. Evet deyin geçin abi. Herhangi bir e, faydası veya zararı yok bize. Onun için burayı es geçiyoruz. Sunucu şifrelerini kaydederseniz şifreli bir sunucuya girdiğiniz zaman şifre değişmediği sürece aynı şekilde o sunucuya sürekli bağlanabilirsiniz. Bunun hakkında da ufak bir bilgi vereyim. Şimdi benim çözünürlüğüm çok kötü. Bunu başta sizlere söyleyebilirim. Yeni monitör alana kadar bir süre böyle idare edeceğim. Şimdi güvenli olmayan seçenek çözünürlükleri göster kısmı sizde açıksa bunu kapatın. Mesela bakın şu anda herhangi bir çözünürlüğü alırsam buradan şu anda benim ekranımı siz de göremezsiniz. Neden göremezsiniz? Çünkü benim monitörüm bunu desteklemiyor. O yüzden göremez. Fakat bu seçeneği kapatırsam gördüğünüz gibi son alabileceğim performans buymuş. Bana bunu gösteriyor. Bunu çerçevesiz tam ekran yapıyorsunuz. Unutmayın bu arayı, es geçmeyin. Görüş açısını yetmiş beş. İşte bunu tabii kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama parlaklık kısım. Parlaklık gerçekten F P S düşürür. F X kalitesinin benim E B M olduğundan dolayı pek bir kalite benim için pek bir önemi yok. Ama ben ortada kullanıyorum. Da o kadar berbat bir görüntü almak istemem. Yumuşatmayı kapalı tutun. Hiç gerek yok. Bunu dört üç ayarlayabilirsiniz. dört üç genelde benim bildiğim kadarıyla kullanılıyor. Eğer bir E N B'niz varsa bunların hepsini kapatın ve E N B'nizi kullanın. E N B'niz gerçekten güzeldir. Eğer bir E N B'niz yoksa sağ üst köşeye bir etiket koyacağım. Oradan benim E N B videomu izleyip E N B'yi kurmayı unutmayın. M T A'da kimsenin getirmediği bomba gibi bir E N B getirdim ve onu da sağ üst köşedeki etiketten izleyebilirsiniz. Ses kısmında herhangi bir sese ihtiyacımız yok. Şimdi gelişmiş kısmına geldik arkadaşlar. Ee, çok F P S'iniz düşüyorsa ya da ne bileyim E N B'nizde çok F P S'iniz düşüyorsa ne yapmanız gerekiyor? Bunu grafiği çekiyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Bu kadar basit olay. Şimdi sunucumuz Life Roleplay'e giriş sağlayalım ve şu F P S optimizasyonuna bir bakalım. Bakalım işe yaramış mı? Evet, aşamaların birincisinde şöyle söylemiştim. Mod dosyalarını temizlersiniz. Ee, yani bu zamana kadar indirdiğiniz bütün mod dosyalarını temizlemiş olursunuz demiştim de hatırlıyorum ki demiştim de. Şimdi bu indirdiğimiz üç yüz kırk sekiz megabaytı tekrar indiriyoruz. Neden? Çünkü az önce bir sunucumuzdaki bütün dosyaları sildik. Ve şu anda bunu indirmeye mahkumuz.
Ve onun için de biraz beklemeye de mahkumuz. Tahmini süre beş dakikaymış, şu an iki dakikaya düştü. iki dakika sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, yaklaşık birkaç dakikadır dolmasını bekledim güncellemelerin. Sonunda bitti abi. Şimdi buraya akontumuza giriş yapıyoruz ve şifremizi yazıyoruz. Eğer bir hesabınız yoksa sizler de hesap oluşturabilirsiniz şu kısma tıklayarak. Kendim hesabım olduğu için ben giriş yaptım. Serdar Kesik, değişmeyen isim. Evet arkadaşlar, şu anda da Life Roleplay'deyiz abi. Life Roleplay'e giriş sağladık. Şimdi Life Roleplay'de F P S'im benim gördüğünüz gibi gayet güzel. Tabi şu anda chat'i falan kapattım ama şimdi şöyle Toga açalım hızlı bir şekilde. Toga açtık. Bir chat'in mesajı, hiçbir chat'in yetkili mesajı. Şimdi abi ekranımızı şu şekilde çeviriyoruz. Görüyorsunuz. Hiçbir şekilde F P S olayı falan yok. Ama F P S görünüşümü seçebileceğim bir yer olsaydı gerçekten çok mutlu olacak. Ama maalesef o yeri bulamadık. Her neyse, problem değil. Problem değil. Şöyle yazı yapalım. Şöyle tekrar daha güzel oluyor. Gördüğünüz gibi yani şu anda bizim F P S'imiz gayet güzel. Yani siz de bu ayarları denemeyi unutmayın diyorum. Başka ne diyebilirim ki? Yani gerçekten işe yarar ayarlar yaptık. Tabii ben bazı yapmak istemedim ayarları kapattım geri. Mesela o performans ayarını ben yapmadım, kapattım ama yapsaydım da etkisini görürdüm. Ki şu anda da F P S'im gayet yüksek. Life roleplay sizleri düşünmüş tabii ki. Ki kardeşim demiş, siz aksine videosundan bunu izlediniz. Ama sizin F P S'iniz hala artmazsa ne yapmanız lazım? Slash F P S boost yazıyorsunuz. Şimdi bu ne yaptı? Mesela şurada normalde bir tane bina var. Onu bize gizledi. Bakın mesela şu an gözüküyor. Biraz arkaya gidiyoruz. Bina yok oluyor, görüyor musunuz? Bir dakika, az önceki şeyi açayım. Evet, burayı açtım. F P S boost kapattım, gözüküyor. F P S boost'u açtım, gözükmüyor. Şimdi bunlar küçük detaylar ama bunlar gerçekten sizin F P S'inizi yüksek, yükseltecek detaylardır. Hepinizin bilgisi dahilinde olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve umarım işinize yaramıştır. bin abone olmamıza çok az kaldı. bin abone için destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.